Değerli izleyenler, dün 30 Ağustos Zafer Bayramı tüm yurtta olduğu gibi Milas'ta da dolu dizgin yaşandı. Milas sakinleri 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı Edip Akbayram'ın şarkılarıyla kutladı. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda Milas sakinleri saat 20'de başlayan ve TV48'den de canlı olarak yayınlanan Fener Alayı'nda ellerinde Türk bayrakları, meşaleler ve söyledikleri marşlar ve şarkılarla Atapark Meydanı'na kadar yürüdü. Atapark Meydanı'ndaysa Edip Akbayram konseriyle bayram coşkusu katlanarak büyüdü. Binlerce vatandaş Akbayram'ın hareketli ve duygusal şarkılarıyla unutulmaz bir akşam yaşadılar.
Hasretin ile yandı yandı, evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Yiğitlik yolunda üstüme yoktu. Eşkıya dünyaya dar, hükümdar olmaz. Namussuzların, soyguncuların olmadığı bir Türkiye ve dünya özlemiyle hepinize sevgiler, saygılar, dostluklar.